Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Destici seçimlere B B P kısa adı yerine Büyük Birlik adıyla gireceklerini söyledi. Destici, B B P olarak bu seçimlerde logomuz aynı. Bugüne kadar B B P olarak kullanıyorduk, fakat bu seçimde Büyük Birlik Partisi'ni Büyük Birlik olarak kullanıyoruz, dedi. Şu anda ortak liste yok, kendi listemizde katılıyoruz, diyen Destici, biz B B P olarak kendi listelerimiz hazır. Mine yakın müracaat oldu. seksen bir ilde seçime katılacak şekilde hazırız. İttifak ve parti listesini Y S K'ya sunmak için zaman var. Hedefimiz yüzde dört beş oy almak. Biz grup kuracak milletvekili hedefliyoruz. Ben Ankara veya İstanbul'dan aday olabilirim, ifadelerini kullandı. İYİ Parti'den istifa eden Yavuz Ağıralioğlu ile ilgili de Destici şu ifadeleri kullandı. Üzüntüleri, kızgınlıkları olan herkese hak veriyorum. Devletin varlığı bekası, ülkenin bütünlüğü, üniter yapının muhafazası meselesiyle seçime gidiyoruz. Bütün ülküdaşlarım, Türk milliyetçisi arkadaşlarım, vatansever milliyetperver olarak kendisini ifade edenler bu kırgınlıklarını seçim sonucuna kadar baskılayacaklar, bunu inanıyorum. Sayın Kılıçdaroğlu şahsına bir şey söylemiyorum. P K K'nın siyasi partisiyle işbirliği yapıyor. FİTKO'nun, D H K P C'nin siyasi uzantısıyla işbirliği yapıyor. Allah aşkına bir yere gitseniz, seccadeyi tanımaz mısınız? Demek ki bizim kültürümüze uzak olduğu ortaya çıkıyor. Bir fotoğraf verilmiş yetmemiz, ikinci fotoğraf verilmiş. Anadolu insan ne ister? Kendinden adam ister. Bu ülke Sayın Ahmet Necdet Sezer'in Cumhurbaşkanlığını gördü, merhum Özal'ın da Cumhurbaşkanlığını gördüm.